Birçok kültürde ve bu kültürlere ait mitolojilerde ölen birinin hayalet ya da bir ruha dönüşüp aramızda yaşadığından bahsedilir. Bu mitlerde hayaletler bir şeyler fısıldayan ya da sızlanan, bir şeyleri hareket ettiren ya da düşüren, elektronik eşyalara zarar veren, bulanık ya da bir ışık huzmesi gibi görünen varlıklar olarak anlatılır. Hem merak edilir hem de korkulur. Örneğin Komünist Manifesto bile o ünlü deyişle başlar. Bir hayalet dolaşıyor. Hayaletler önemli. Ama bu tür söylentilerden sadece korkulmuyor. Hayaletler, ruhlar, cinler, periler farklı biçimlerde ilgi çekmeye devam ediyor. İnternette yapacağınız kısa bir gezintiyle gayipten gelen seslerin ya da belirsiz bir figürün yer aldığı kamera kayıtlarının kolayca bulunabilmesi mümkün. Ama bunlar bize ne anlatır? Paranormal bir aktiviteyi mi? Ya da bu belirsiz figür örneğin flash ya da kameranın ışığıyla alakalı olabilir mi? Kopyala, kes, biç ve yapıştır çağında yaşadığımızı unutabilir miyiz? Bu tür hikayelerse içinden geçtiğimiz salgın günleri gibi sıkıntılı dönemlerde çok yayılır. Ve birçok insan da hayaletlerin, cinlerin, perilerin gerçek olduğuna inanır. Günümüzde en gelişmiş kapitalist ülkede bile televizyon programlarında hayaletin fotoğraflarını çekmek ya da yakalamak için bazı bilimsel yöntemler kullandıklarını iddia edenlere rastlayabiliyoruz. Friedrich Engels'in haklı bir alayla ta 1883'lerde yazdığı Doğanın Diyalektiğinden bu yana bu tür şovlar ilgi çekiyor. Engels kitabında dönemin hayalet fotoğraflarıyla boy gösteren birçok ünlü bilimcisini madara eder. İlgilenenler kitabın Ruhlar Aleminde Doğa Bilim bölümüne bakabilir. Ancak bugüne kadar kamerayla olsun, ses kaydıyla olsun derli toplu gösterilebilmiş bir kanıt bulunmasa da ve bulunamayacak olsa da insanlar hala bu tür deneyimlere inanıyor. Duvarın içinden geçmek, metali bükmek, suda yürümek, astral seyahat, mezarından çıkıp gelen evliyalar vesaire vesaire. Bunlar birer şehir efsanesi olarak aramızda dolaşıyor ve bazı aklı evveller de çeşitli aldatmacalar yaparak açıkçası insanların akıllarıyla oynuyorlar. İnsanlara açıklayamayacakları ses ve görüntüler sunuyorlar. Aslında hayaletlerin, ruhların, cinlerin olmadığı ve bu tür görüntülerin neden ve nasıl oluştuğu konusunda pek çok açıklama mevcut. Görmek ve işitmek bunlar maddi olaylardır. İnsanlar her zaman duyarlar, görürler. Yeter ki görme hücreleri olsun ve o hücrelerin beyinde uzandıkları bölgelerde bir hasar ya da sorun olmasın.
Tabii uyku hariç. Uykuda birçok kişi garip deneyimler yaşayabilir. Uyandığında örneğin hareket edemez olabilir. Uyku felci adı verilen bu durumda kişi uyandığını düşünse de hareket edemediğini, sanki donduğunu hisseder. Kişi o anda konuşamaz, bağıramaz. Gerçekte orada olmayan sesler duyabilir ve karaltılar görebilir. Uyku felci, kişinin beyinde uykudan uyanmasını ya da kalkmasını engelleyen bir yapıya sahiptir. Genellikle rüyalar sırasında derin uykuda görülmektedir ve de uyku felci de rüyanın durduğu ancak uykudan uyanılmadığı anda gerçekleşir. İnsanlar gerçeğe en yakın rüyalarını REM uyku aşamasında görürler. Bu uyku aşamasında göz hareketleri hızlanır. Gözler sanki uyanıkmışız gibi çok hızlı hareket ederken beden tam bir felç hali içindedir. Normalde bu felç olma hali biz uyanmadan önce ortadan kalkar. Uyku felci ise bu halin devam etmesidir. Bu durum her 4 kişiden birinde görülebiliyor ve bir hastalık da değil. Göz aldanması. Bu tür yaşantılar için mutlaka uyku felci gerekmiyor. İnsanlar çevrelerinde kimse yokken isimlerini duyabilir ya da karanlıkta bir yüz görebilir. Bu durum o kadar sıktır ki çoğu kişi bu yaşantıların üzerinde bile durmaz. Bazıları ise cinler ve perilerle açıklar. Halbuki bu tür yaşantılar da birer varsanı olabilir. İnsanlar dünyayı yorumlayabilmek için önceki deneyimlerini, bilgilerini kullanırlar. Bu yüzden halüsinasyon deneyimlediğimizde içgüdüsel olarak inanmayı tercih ederiz. Örneğin sevdiğimiz biri ölmüşse ve biz onu görüyor ya da hissedebiliyorsak orada olduğuna inanmayı tercih ederiz. Beynimizin bizi kandırdığına ve yalan söylediğine inanmaktansa gerçek olduğuna inanmak daha kolaydır çünkü. Beynimiz karmaşık görevlere sahiptir. Gözlerden, burundan, bedenimizden gelen tüm bilgileri toplayıp anlamlı birer mesaja dönüştürür. Bu bilgi işleme sürecine aşağıdan yukarıya bilgi işleme denir. Bazen bu sistem o kadar çok çalışır ki anlamlı olmayan şeylere de bir anlam yükleyebilir. İşte buna da hatalı anlam yükleme diyoruz. Örneğin bazen bulutların şeklini öyle olmasalar bile tavşana, gemiye ya da bir insan yüzüne benzetebiliriz. Aynı zamanda beynimizde yukarıdan aşağıya doğru da bilgi işleme süreci gerçekleşir. Bu süreçte de beynimiz algıladığımız şeylerdeki bazı boşlukları doldurarak bize anlamlı sonuçlar vermeye çalışır. Yani aslında bazen algıladığımızla karşımızda bulunan nesne birebir aynı olmayabilir. Örneğin gördüğünüz bir tabloda odaklandığınız ayrıntılar doğrultusunda algımız da şekillenebilir. Yani aslında beynimiz zaman zaman bazı şeyler orada bulunmasa da bize varmış gibi gösterebilir onları.
Başka bir örnek verecek olursak, şarkı dinlerken de aradaki kelimeleri bilmiyorsak anlamsız da olsa o boşluk beynimiz tarafından doldurulabilir. Bu tür durumlar stres altındayken, loş ışıkta, uyaranlar karmaşık olduğu zamanlarda daha sık olur. İnsanların hayaletleri algıladıkları durumlar da genellikle yalnız, karanlıkta ve korktukları zamanlardır. Karanlıkta beynimizin dünyadan fazla görsel bilgi alamadığı için realite yaratmaya çabalarken yine kendi üretimlerini kullandığını, gerçeğe uydurmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Hatalı kodlama ve yorumlama genellikle insanlar için bir anda var olan tüm uyaranları algılamak zordur. Bu yüzden bazen oldukça belirgin ve beklenmedik nesneleri görmeme durumu yaşayabiliriz. İşte buna istem dışı körlük adı verilmektedir. Örneğin yapılan bir deneyde kişiler odaklanmış bir şekilde basketbol topuyla oyun oynarlarken yanlarından geçen goril kostümlü kişiyi görmeyebilirler. Bu durum o anda yapılan işe ya da göreve fazlaca odaklanılmasıyla ilişkilidir. Beyin bir video kamera gibi çalışmaz. Sadece dikkatimizi verdiğimiz şeyleri hatırlarız. Bazıları bu belirgin nesneleri diğerlerine göre daha fazla yutar ve daha yüksek düzeylerde paranormal inançlara sahip insanlar ortaya çıkabilir. Bu durumda eğer hafızanızda çok fazla bilgi tutmakta ya da aynı anda birden çok şeye odaklanmakta zorlanıyorsanız, çevredeki bazı ipuçlarını kaçırma ihtimaliniz var demektir. Ve bu yüzden de maalesef yanlış algıladığınız şeyleri bir hayaletmiş gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar günlük hayatlarında birçok kez uyku felci, halüsinasyon, istem dışı körlük ya da hatalı anlam yükleme deneyimleri yaşayabilir. Ancak elbette herkesin açıklaması hayalet ya da doğaüstü açıklamalardan oluşmuyor. Çoğu kişi bilimsel ya da tıbbi bir açıklamayı tercih ediyor. Bu tür açıklamalar insanların bu tür sıkıntı verici durumlarla daha iyi baş etmesini de sağlıyor elbette. Ancak inanmak da bir süreç. Bunu yetiştiğimiz çevre, kültür, bireysel eğitimlerimiz ve deneyimlerimizin sürekli devinen bir bileşkesi olarak görebiliriz. Örneğin insanlar eğitim süresi ve düzeyi arttıkça ölülerle iletişim kurmak mümkün veya ruhum bedenimden ayrı olarak seyahat edebilir gibi ifadelere çok daha az katılıyorlar. Ama eğitim düzeyi tek başına bu tür düşünceleri ortadan kaldırmıyor elbette. Örneğin üniversite öğrencileri arasında yapılan araştırmalar gösteriyor ki daha yüksek not ortalamasına sahip öğrenciler bu tür inançlara daha az prim veriyor. Ayrıca eğitim alanıyla büyüsel düşünce arasında da bir ilişki var gibi görünüyor. Tıp, fizik, mühendislik, matematik gibi bölümlerde okuyan öğrenciler güzel sanatlar bölümlerine göre daha güçlü bir biçimde bu tür inançları reddediyorlar. Öte yandan büyüsel düşüncenin sanatsal yaratıcılığın bir parçası olduğu da söylenebilir elbette. Sorgulayıcılık önemli. Eğitim şart ama yeterli değil tabii. Geniş bir toplumsal değişim de gerekiyor, hayaletlerin ortadan kalkması için.